Demek bir hiç uğruna birbirine girdi bunlara.
Aynen öyle. Tamamen yanlış anlama durumu yani.
Üf, şimdi böyle benimki yok, çok güçlüyüm, hiç etkilenmedim, üzülmedim falan diyor da ne kadar kötüdür şimdi.
Ne yapıyordur?
Zap yapıyordur kesin. Yani böyle çok ağır diziler izliyordur ama maksimum beş dakika böyle dayanabiliyordur onlara. Sonra bunun bir kedili kadın fobisi var. Eğer o aklına geldiyse ağlamaya başlamıştır ve uyuyana kadar da ağlayacaktır işte.
Kötüymüş hakikaten yani.
Biz kadınlar üzülünce böyle oluyoruz şekerim. Yani senin arkadaşın şimdi eminim tosur tosur uyuyordur.
Ne alakası var ya? Hiç öyle değil. Benim arkadaşım gayet hisli bir adam bir kere. Bugün akşamı nasıl etti ben anlamadım yani. Çalışıyordu ama bütün gün kafası başka bir yerdeydi. Şimdi o hemen eve gitmiştir. Unutmak için dalmıştır mutfağa. Tabii arkasını toplayan hiç kimse olmadığı için mutfağın altını, üstünü, her yerini birbirine katmıştır. Sonra sıkıntının büyüklüğüne göre, ki bu bence öyle bir sıkıntı, çorbadan başlayıp müthiş bir pastaya kadar her şeyi yapmıştır. Sonra o yaptığı lezzetli pastaya elini bile sürmez, salona geçer. Televizyonu açar, programlara bakar ama hiçbirine odaklanamaz. Bakar, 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 bakar. Sonra televizyonu kapatır.
Buyurun efendim, elmalı milkshake'iniz.
Dondurmalı değil mi?
Evet efendim, bol dondurmalı. Kahveniz.
Teşekkürler.
Yani sizinki o kadar da ağır geçirmiyor.
Ne alakası var ya? İlla ağlaması mı gerekiyor? Özlüyor herif işte.
He he özlüyor evet. Benim arkadaşım şimdi kim bilir ne durumda, ne kadar kötüdür yani.
Hadi şşt! Bak söz verdin.
Ya tamam söz verdim de şimdi bunu da bile bile.
Ya tamam onlar öğrenirler, bırak.
Ya benim arkadaşım ağlıyordur diyorum, duymuyor musun?
Ya belki de o kadar ağlamıyordur yani.
Ağlıyordur, ben arkadaşımı tanıyorum. Ve üstelik onlar söylemese de bence aralarında bir şey var. Haksız mıyım?
Kesin bir şey var. Kesin, özellikle köy dönüşünden beri yüzde yüz bir şey var. Var.
Evet ya canım arkadaşım nasıl mutluydu biliyor musun benim Peloş'um? Böyle gözlerinin içi gülüyordu ya. Ben Pelin'i bir o zaman öyle gördüm. Ben zaten Pelin'i başka hiçbir zaman öyle görmemiştim.
Kesin bir şey var. Kesin bir şey var.
Bir şey var. Ben büyük konuşmak istemiyorum. O büyük şey aşk.
Hı. Yani ona biz aşk değil de daha hani böyle bir şey diyelim, o kadar büyük konuşmayalım ama var. Bir şey var. Var.
Allah Allah. Onlar söylemiyor diye biz de mi gördüğümüzü söylemeyeceğiz? Ben arkadaşımı arayacağım.
Hayır ya olmaz diyorum. Olmaz ya. Olmaz.
Ya ne demek olmaz? Belki de çok büyük bir aşkın mimarları olacağız biz. Ha nereden biliyorsun? Ya da şöyle düşün. Biz söylemeyeceğiz ve onlar birbirlerinden kopup gidecekler. Kopup gidecekler. Birbirleriyle de asla görüşmeyecekler. Belki, belki de biz ayrılacağız. Bizim ilişkimiz de...
Hayır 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 bir dakika ya. Biz niye ayrılıyoruz ya? Onlar öğrenecekler ama biz söylemeyeceğiz.
Kim söyleyecek?
Onlar birbirlerine söyleyecekler. Böylece biz de sözümüzü tutmuş olacağız.
Nasıl olacak acaba?
Ya Başak, bir planım var demeye çalışıyorum. Niçin anlamıyorsun?
Tamam, dinliyorum.
Bak şimdi şöyle yapıyoruz. Şimdi önce ikisini.
Başak arasana artık, ne bekliyorsun ya?
Duyguya girmeye çalışıyorum. Susar mısın? Pelin'e inandırmam lazım. İnandırmam için de gerçekçi olmam lazım. Susar mısın?
Tamam, sustum.
Ben daha yedi yaşındaydım. Biz o zaman ilk defa köye gitmiştik. Köyün girişinde böyle minik bir kuzu karşılamıştı bizi. O benim korkmadan sarıldığım ilk hayvandı. Böyle nereye gitsem peşimden geliyordu. O kadar alışmıştık ki birbirimize. Ben onu dönerken eve götüreceğimi zannediyordum. Sonra o son gün veda yemeğinde onu kestiler. <laughs> Kestiler ve yememi istediler benden. <laughs> Pelin neredesin? Evet ağlıyorum. Ne olacak işte Bülent de işi yaptı yapacağını yine. Filyadayım ne olur gel.
Atla taksiye gel beraber ağlayalım.
Gelebilsem gelmez miyim Pelin ne olur gel çok kötüyüm.
Ay yok, şimdi Sinan oradadır, ben istemiyorum, görmek istemiyorum yani.
Ya burada olsa çağırır mıyım seni lütfen Pelin lütfen tek başımayım lütfen.
Canım arkadaşım hemen geliyorum. Allah bildiği gibi yapsın şu fili erkeklerini.
Aktı mı?
Senden korkulur.
Niye? İşimizi güzel yapmak suç mu?
Ya peki bir şey soracağım. Bu kuzu hikayesi gerçek mi?
Tabii ki gerçek. Ya niye böyle manyaklaştım zannediyorsun? Tabii gerçek.
Tamam. Tamam şimdi sıra bende o zaman, ben arıyorum Sinan'ı, tamam mı?
Hı hı.
Sinan'ı da mı sen arasan ya?
Saçmalama ara.
Ama bak benimki seninki kadar iyi olmaz, onu açık açık söyleyeyim yani.
İhtiyacın yok ki. İhtiyacın yok ki senin. Sen bir erkeği arayacaksın. Öyle çetrefilli bir şey bulmana gerek yok. Erkeğe söylersin ve o inanır. Dene.
Senden korkulur demiştim değil mi?
Demiştin. Hadi seri ol benimki oldu. Hadi çabuk.
Tamam tamam arıyorum tamam.
Efendim?
Alo Sinan, mekana hırsız girmiş abi, koş.
Ne? Geldim.
Geliyor.
Gördün mü?
Şimdi dua edelim her şey umduğumuz gibi gitsin.
Niye ki yani? <laughs> Niye olmasın ki? Bir araya geliyorlar işte, daha kötü ne olabilir ki? Hı?
Ya ne bileyim aşk dedin bilmem ne benim böyle kafamı karıştırdın.
Sen ne dedin? Sen ne dedin? Tam olarak şey etmesen de sen ne dedin? Sakın olayı tek başına bana yanlama, sakın.
Tamam tamam beraber dedik, beraber gelin güvey olduk tamam. Ama bu insanlar daha bu sabah birbirlerine girdiler ya. Bunlar buradan ya böyle sarmaş dolaş güle oynaya çıkacaklar ya da birbirlerini boğazlayacaklar. İki tane ihtimalimiz var.
Ara, ara gelmesinler.
Hayır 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 artık aradık. Geçti gitti artık gelecekler. Yapacak bir şey yok.
Olsun yine de çak.
Bülent! Oğlum! Ne yapıyorsun Bülent? Bülent! Oğlum açsana kapıyı.
Bülent nereye git? Bülent nereye gidiyorsun? Bülent! Bülent!
Başak! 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 Başak ne yapıyorsun? Başak! Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Başak! Gerçekten çok kötü olacak. Başak, gel aç şu kapıyı. Başak! Hayır. Başak açıyorsun kapıyı. Başak saçmalıyorsun şu an. Gerçekten saçmalıyorsun. Çok kötü olacak Başak. Gerçekten sana çok pis ödeteceğim bunu. Gel buraya. Gel buraya Başak. Kızım bittin sen, bittin. Kızım var ya karşıma çıkma. Çok pis ödeteceğim. Mahvoldun sen. Başak aç şu kapıyı.
Bülent! Bülent! Hayda.
Görürsün sen.
Bu ne şimdi ya?
Bilmem. Sana sormalı.
Bu olaydan haberim olduğunu düşünmüyorsun değil mi?
Maksat benden intikam almak değil mi? Sen her şeyi yaparsın.
Aslında şu ana kadar bir şey yapmadım biliyor musun? Bence şu dakikadan sonra korkmaya başlayabilirsin.
Ay çok korktum. Ne yapacaksın? Beni arkadaki soğuk hava deposuna mı kapatacaksın?
Son kez söylüyorum. Benim bu olayla uzaktan yakından alakam yok. Belli ki arkadaşlarımızın işgüzarlığı.
O zaman aç şu kapıyı da çıkalım.
Sabah Bülent açacaktı mekanı. Ama mutfakta bıraktım anahtarları.
Hmm. Her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş elbet.
Pelin.
Tamam. Tamam. Senin bu olayla hiçbir alakan yok. Şimdi beni çıkarır mısın dışarı?
Daha fazla ısrar edersen aynı dili konuşmadığımızı düşüneceğim. Anahtarım yokken seni nasıl dışarı çıkartabilirim Pelin?
Ya çilingir çağır. Kapıyı kır. Camı kır. Erkek değil misin? Yap işte bir şey.
Çilingir tanıdığım yok. Ayrıca burası benim mekanım. Ve burada hiçbir şey kırılmayacak. Bizi nasıl kilitledilerse öyle açmaya gelecekler. Biliyorum senin için çok zor ama sakinleş ve sabret.
İyi o zaman. Ben bulurum çilingiri.
Ee, ne zaman açacağız?
Ben hiç açmayalım diyorum.
Nasıl ya?
Yani şöyle. Şimdi şöyle. Eğer bunlar zaten böyle barışırlar, kaynaşırlar falan filan çözülürlerse... Daha önce bunların böyle mekanda böyle kafa kafaya verip çifte kumrular gibi uyumuşluğu da var. O yüzden hiçbir problem olmaz. Ha, eğer olur da barışmazlarsa o zaman zaten çok büyük ihtimalle Sinan o kapıyı kırar. Ben de öyle bir durumda hemen Serkan'la anahtarı gönderirim. Üç beş gün hiçbir şekilde ortalarda görünmem.
Ben de görünmem. Ben de görünmem. Hatta bence istersen birlikte görünmeyelim. Yani şu köyde birkaç gün biz mi mahsur kalsak?
Vallahi yani kulağa çok hoş geliyor ama işte.
Ya! Güya flört eden biziz. Kavgalı olan onlar ama ne kadar romantik ambiyans varsa onların başına geliyor.
Evet ya bu, bu ne, ne biçim iş bu ya? Ya biz daha seninle adam gibi bir akşam bile oturup bir şey yapamadık yani. Bir bugün buluştuk o da bak neredeyiz yani.
Bir şey diyeceğim. Ben en çok neden korkuyorum biliyor musun? Biz böyle gidiyormuşuz, gidiyormuşuz. Sonra çok iyi arkadaş oluyormuşuz.
Ee, hayır, hayır, hayır öyle. Ben çok güzel el falı bakarım. Elini, elini ver, elini ver.
Ne öyle be? Liseli ergenler gibi. Elimi mi tutmaya çalışıyorsun sen benim?
Ama ben gerçekten şu an çok panik oldum. Bak ne olursun arkadaş olmayalım tamam mı? Böyle, böyle. Çok iyi böyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.